Benim uykucu şirinlerim hala uyanamamış. Kesin akşam çene çalıp uyumadılar. Bir şey değil, okula geç kalacaklar. En iyisi ben size en güzel şekilde uyandırayım kızlar. Tamam. Güzel bir şekilde uyanmayacağız belli oldu kızlar. O zaman...
Ne oluyor ya? Yağmur mu yağıyor?
Günaydın kızlar.
Selena.
Hala niye kalkılmadı bakayım? Gelip bir bakayım. Kesin uyuyordur bunlar, kesin.
Ya beş dakika geç gelse olmuyor sanki. Ben gidiyorum kızlar.
Hala... Ah, hala niye yataktan kalkılmadı bakayım? Ha?
Biz de tam şimdi kalkıyorduk Aslı yenge.
Yok kalkmasaydınız. Hey Allah'ım. Bu evde Kıvılcım'dan ve benden başka düzgün insan bulunmayacak mı ha? Amcanız ayrı manyak. Sizler tek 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 ayrı manyak. Ay.
Ben giyinmeye gidiyorum abla.
Hiçbir şey yapamazsın. Önce yatağınızı toplayın.
Toplarız Aslı yenge.
Toplarız Aslı yenge. Geç kalktığınız yetmiyormuş gibi bir de bana ukala ukala cevap mı veriyorsun sen ha?
O öyle demek istemedi. Siz yanlış anladınız Aslı yenge.
Ben hiçbir şeyi yanlış anlamam. Anladın mı beni? Tek büyük yanlış var. O da sizin hala bu evde olmuş olmanız. <laughs> Ama merak etmeyin yavrucaklarım. En kısa zamanda paket yapıp göndereceğim sizi. <laughs> Canlarım benim. Hadi hadi kalk.
Gelecek mi acaba ya? Hadi bakalım oğlum Zülfikar. Seval senin hakkındaki gerçekleri öğrenince bakalım neler olacak. Ama yeter artık. Yeter. Hah geliyor. Geliyor. Hoş geldin Seval.
Çok önemli dediniz diye geldim. Lütfen bir an önce sadede gelin.
Haydi gene mi sizli bizli olduk ya?
Ne sanmıştınız? Sonuçta siz evli barklı bir adamsınız.
Tamam tamam her neyse. Zaten ben de bunu konuşmak için çağırdım seni. Eminim söyleyeceklerimden sonra bu ilişki eskisi gibi devam edecek. Bak aslında ben...
İlişkimiz kaldığı yerden devam edecek ha? Hiç sanmıyorum. Kadınların en nefret ettiği şeyin kendilerine yalan söylenmesi olduğundan haberiniz yok galiba.
Yalan mı?
Kendisini sevmiyor olsanız bile bir karınız olduğunu en başta söylemeniz gerekirdi. Bugün böyle yalan söyleyen kim bilir ileride ne yalanlar söyler.
Yani sen şimdi benim bir yalanımı yakalarsan beni asla affetmez misin?
Affetmem. Hayır. Neyse. Buraya sizi son bir kez dinlemek için geldim. Ne diyordunuz? Aslında siz ne?
Hmm. Aslında ben yani bugüne kadar hiç kimseyi sevmediğim kadar seni sevdim Seval.
Lütfen Ekrem Bey, bu lafları karınıza saklayın.
Seval, ne olursun inan bana ya. Ben, ben seni seviyorum.
Karına karşı hiçbir şey hissetmediğine yemin eder misin?
Ederim tabii. Yemin ne demek? Bak hemen ediyorum. Yemin ederim karıma karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Annemin ölüsünü öpeyim de. Ne o? Kendinden emin değilsin galiba.
Ee, yok canım, emin olmamak değil de birden böyle anneyle ölü kelimesi yan yana gelince içim ürperdi, sadece o kadar.
Tamam tamam anlaşıldı Ekrem Bey. Size karınıza mutluluklar diliyorum.
Ya etmem demedim ki, yemin edeceğim. Tamam, etmem gerekiyor şu an, evet. Ee, şey Seval, ee, bak karım Aslı Aykar'la aramızda herhangi bir duygusal, cinsel vesaire hiçbir bağ olmadığına annemin ölüsünü göreyim ki yemin ederim. İnandın mı?
İnandım.
Oh be! Ee, yani şimdi her şey eskisi gibi oluyor mu? Ya neden olmuyor, yemin de ettim ya.
Karını sevmediğine inandım. Ama hala evli bir erkeksin. Boşanma kağıdını getirdiğin gün tekrar erkek arkadaşım olabilirsin.
Ay, boşanma kağıdı mı? Seval, bak benim karım çok inatçı bir kadın. Hele hele seninle olan ilişkim ortaya çıktıktan sonra iyice inada bindi. Artık diyor ki bana manyak Aslı derler diyor. Ben diyor sırf o kadınla beraber olmaman için senden inadına boşanmayacağım falan diyor. Yani zor biraz.
Ya öyle demek. Ben onun direncini kırmasını bilirim. O manyak Aslı'ysa bana da deli Zübeyde derler.
Kime ne diyorlar, ne oluyor ya?
Yok yok bir şey. Sen bir an önce boşanmaya bak. Hoşça kal.
Ya ne boşanması, ben evli bir adam değilim ki. Nereden çıkıyor böyle şeyler anlamıyorum ki ya. Ya Aslı Hanım, Aslı Hanım ne diyeyim ben size? Oy oy.